Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Koltuk altı kararmaları, bikini bölgesi kararmaları ve ciltteki koyu lekeleri gidermede oldukça etkili ve istenmeyen tüylerden de kurtulmanız için hemen yapım aşamasına geçiyorum. Bir tatlı kaşığı karbonat, yarım tatlı kaşığı tuz ve şimdi son olarak da kahve telvesi ekliyorum. Tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. İşte bu kadar pratik. Benden istediğiniz doğal, pratik ve elimizin altında bulunabilir malzemelerle ama bir o kadar etkili tarif geldi. Ve şimdi yarım limon. Limonu elimde şöyle biraz yumuşatıyorum ve bu karışıma batırıyorum. Tekrar şöyle tekrar hafiften suyunu sıktırıyorum ve bu kabarma esnasında tüylerden kurtulmak için uygulayacaksanız tüyleri aldıktan sonra uygulayın. Her tüy alımından sonra cildinizi bununla 1-2 dakika ovalayın. Cildinizde sadece 1 dakika bekletin ve ardından durulayın. Vücudunuzdaki selülit kollarda olabilir, bacağınızda olabilir. Bu kısımlara, selülitli bölgelere uyguladığınızda çok etkisini göreceksiniz. Koltuk altı ve bikini bölgesi kararmaları ve yüzdeki lekeler için de yine aynı yöntemle cildinizde peeling uyguluyorsunuz. 1-2 dakika ve ardından cildinizde sadece 1 dakika bekleyip önce ılık sonra soğuk suyla yıkayıp işlemi sonlandırın ve ardından cildinize limon yağı sürün. Limon yağı cilt lekelerini giderir, istenmeyen tüylerden kurtulmanıza yardımcı olur ve aynı zamanda cildinize güzel bir görüntü kazandırır. Limon yağının tarifini altı açıklamalar bölümüne ekleyeceğim ve ilk yorum olarak sabitleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Kimler yapmak istiyor bu tarifi? Ben uygulayacağım deyip beğen butonuna basmayı ve tarifi arkadaşlarınıza iletmeyi unutmayın. Türkan Yellowstone'dan saygılar, hoşça kalın.